Yoruldum, anlatamamaktan, anlaşılamamaktan yoruldum. Aynı kelimeleri döküp değişmesini ummaktan yoruldum. Sol yanımın sızlamasından, kelimelerin kifayetsiz kalışından, önemsenmemekten yoruldum. Gönlümün yangınında boğulmaktan, korkularından, kararsızlıklarından yoruldum. Beni kırmamak adına her gün kırmandan yoruldum ve hatta yaşamaktan yoruldum. Tutunduğum dalların tek tek kırılmasından, yaşama sevincimin azalmasından, parçaları birleştirip toparlamaya çalışmaktan yoruldum. Kılıcım, kalkanım, gürzüm hazır seni korumaya ama önce senin istemen lazım. Gel bana de, korkularımı yen de bana, solunu bana ver de. Dememenden yoruldum. Güçlüyüm diye ayağa kalktığım her günden, dimdik ayakta durmaktan yoruldum. Söylesene be güzel sevgilim, kaç yorgunluk daha sığar insanın gönül mezarına?